Hepinize merhabalar. Şu an artık Hollanda'dayız. Almanya turu bitti. Şimdi Hollanda'dayım. Ben Zaandam şehrinde kalmayı tercih ettim. Çünkü buradaki o ikonik binaları gerçekten çok merak ediyordum. Zaten arkamda görüyorsunuz. Size de göstereceğim. Şimdi tren istasyonuna geçeceğim buradan. Kaldığım otelle tren istasyonu arası gerçekten çok yakın ve bütün mağazalar kaldığım yerde. Güzel bir konum seçmişim yine. Buradan bugün Utrecht'e gideceğiz sizlerle birlikte. Biraz orayı da gezeceğiz. Bakın burası Zaandam'ın ikonik Lego şeklindeki binası zaten Inntel Hotel'in. Ve bu yapı buralarda da birbirine çok benzer şekilde yapılmış. Burada kanal. Bu şekilde. Çok güzel değil mi? Evet. Şu an tren garındayım ve treni bekliyorum. Zaandam istasyonunda. Şöyle Maastricht diye geçiyor ama asıl gideceğimiz yer Utracth. Yani destinasyon orası gözüküyor. 2 dakika sonra gelecek trenimiz. Burada en önemli şeylerden bir tanesi şu. Biletinizi hem girişte hem çıkışta mutlaka okutmanız gerekiyor. Bunların ben çok araştırma yaptım Hollanda'da seyahat açısından. Bizim akbilimiz gibi çip kartları var. Para yükleyip o şekilde de yapabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Ama NS'nin kendi sitesinde çok güzel indirimler oluyor. Ben dün akşam ona denk geldim ve hemen kaçırmadan aldım. Çünkü birkaç yere gideceğim için aslına bakarsanız ulaşım Hollanda'da gerçekten çok pahalı. Özellikle şehirler arası çok çok pahalı. Böyle kampanyaları yakalarsanız çok iyi olur. Daha az yoğun olan saatlerde bilet yarı fiyatına kadar düşüyor. Bence öyle tek tek alabilirsiniz. Sadece e-ticket olarak kullanıyorsunuz. Hadi bakalım, trenimiz geliyor. Evet, şimdi Utracth merkez istasyonundayız. Trenle geldim buraya Zaandam'dan. Yaklaşık 30 dakika falan sürdü. Böyle çok uzun değil, zaten tek trenle 4 durak sürüyor. Çok hızlı bir tren olduğu için problem olmuyor. Çok büyük bir tren istasyonu burası. Yani gerçekten kocaman. Zaandam'a göre Amsterdam Central'ı <laughs> bilmiyorum çünkü o taraflara gitmedim. İnşallah havalimanına giderken oradan da geçmiş olacağım. Ama size biraz göstereyim istiyorum. Şöyle kocaman.
Şimdi buradan böyle dışarı çıkacağız. Burası Utrecht'in merkezi, meydanı. Böyle restoranlar, işte meşhur ondan sonra dükkanlar, mağazalar hep bu tarafta. Ama ben biraz daha böyle eski şehre gitmek istiyorum. Katedralleri falan görmek istiyorum. Oo, evet, bu taraftan görebiliriz gibi gözüküyor sanki. Çok tatlı binalar. Biraz buraları gösteriyorum size. Sonra gezerken daha fazla göstereceğim. Ama şu an için çok modern bir alandayız. <laughs> Beklediğim gibi değil yani ama burası yani bütün düşünsenize Hollanda'nın ya da farklı Avrupa ülkelerinin aslında buluştuğu nokta diyebiliriz. O yüzden de biraz daha modern. Utrecht'teyiz. Evet, şu an Utrecht'teyiz. Bakın yani o kadar güzel ki gerçekten de bu kadar yolu geldiğime bence değdi. Daha şehir merkezine gitmedim, katedralin oraya. Ama tren garından çıktıktan sonra ilk karşılaştığım manzara bile beni büyüledi. Şansıma da hava çok güzel. Bayağı güneşli. Şimdi bir bulutların arkasına geçmiş gibi gözüküyor ama geldiğimden beri güneşli ve işin açıkçası Almanya'dan daha sıcak burası. Hadi bakalım o zaman biraz sizlerle gezelim. Yalnız bu sokağı çok sevdim. O kadar güzel ki. Ben burada herhalde her yere çok güzel çok güzel deyip duracağım. Rüya gibi bir yer. Gerçekten rüya gibi ya. Yani Almanya'da gerçekten Düsseldorf'ta asla böyle büyülenmedim. Ama burada bambaşka bir dünyada yaşıyor gibiler ya. Böyle masal gibi bir yer yani. Çok değişik. Gideceğimiz katedral maalesef ki şu an görüyorum ki restorasyonda. O resimlerdeki güzel görselliği yok. Şimdi size göstereceğim. Bakın tam karşıda. Ama yani sokaklarda gezmeye de değer işin açıkçası. Çok güzel çünkü. Burada da yeni yıl geliyor diye her yeri süslemişler. Ama şöyle ki burada mesela Almanya'nın şöyle bir artısı vardı. İşin açıkçası. Orada her yerde Noel pazarları vardı. Neyse ki Allah'tan orada gece gündüz <laughs> Noel pazarı gezdim. Burada hiç yok. Şu an için en azından hiç karşıma çıkmadı. Ama buranın da ambiyansı çok güzel. Yani hepsinin ayrı ayrı böyle güzelliği var diyebilirim.
Şu an inşaat seslerini duyuyorsunuzdur zaten. Ama çok şanslıyım ki müze açıkmış. Gireceğim. Sadece kamera yasakmış içeride. Maalesef size pek bir şey gösteremeyeceğim ama şöyle göstereyim. Bakın. İçeriği gösteremeyeceğim için kusura bakmayın. Ama dediğim gibi maalesef kamera yasakmış içeride. Böyle çok güzel bir yer. Gerçekten yani öyle şükür doluyum ki, öyle huzurluyum ki iyi ki buraya gelmişim. Muhteşem bir ambiyans. Yani çok güzel ya. Bu kanalın etrafına kurulmuş binalar, eski yapılar, o dokuları nasıl korumuşlar? O muhteşem ya. Yani etraf biraz kirli <laughs> ama binalar çok güzel korunmuş arkadaşlar. Yani bayıldım, bayıldım. Burası tam merkezi. Bildiğiniz böyle dükkanlar falan var. O meşhur katedralleri maalesef ki restorasyonda. Ama çok güzel kafeler var, restoranlar var, souvenir shoplar, işte hediyelik dükkanlar falan var. Güzel yani. Biraz böyle gezeceğim, dolaşacağım. Tadını çıkartacağım. Ufak ufak dediğim gibi göstereceğim ama artık anda kalmak istediğim için sadece böyle ufak ufak gösteriyorum. Çok güzel. Bu arada beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hollanda gezimiz de böyle oldu diyelim. Farklı yerlere de gideceğim inşallah. Onları da aralara ekleyeceğim. Kanalıma hala lütfen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız o kadar hoşuma gidiyor ki çok severek okuyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hollanda'dan hepinize hoşça kal diyorum. Sevgiler.